Ertelemek neymiş günü tehire? Yanan sigaramda tüten zehire. Seni sensiz yaşadığım şehire. Sor bakalım sen de bir kez beni sor. Seni sensiz yaşadığım şehre sor. İçimi titreten o yar mı bilmem. Uzaktan nidamı duyar mı bilmem. Bu hasret gönlünü oyar mı bilmem. Sor bakalım kendi kendine bir sor. Seni sensiz yaşadığım şehre sor. Sana gelen yollar karla buz olsa, tükense yüreğim eriyip solsa, mevsimler değişse bir ters yüz olsa, gelmem mi sanırsın? Sor, hele bir sor. Seni sensiz yaşadığım şehre sor. Sensiz yaşadığım şehre. Şiir Kenan Cingöz. Seslendiren Sernil Destina.